Arkadaşlar merhabalar. 6. ünitemizin 7. testiyle devam ediyoruz. Birinci soruya baktığımızda sürtünmesi yatay düzlemde sabit hızla hareket eden dikdörtgen şeklindeki bir market arabası ile ilgili yargılardan hangisi doğru denilmiş. Market arabası dengededir denilmiş. Market arabasının etken net kuvveti sıfırdır. Sabit hızla gittiği için hem dengede hem de net kuvvetin sıfır olduğu söylenir. Ama dengelenmemiş kuvvetin etkisinde demiş. Yanlış. Bu durumda cevabımız 1 ve 2 D şıkkı olur. İkinci soruya baktığımızda yatay düzlemde durmakta olan özdeş X, Y, Z kolinin eşit büyüklükte F kuvveti şekil 1, 2, 3'teki gibi uygulandığında kolilerin hiçbiri hareket etmiyor. Buna göre yatay düzlemin konileri uyguladığı Fx, Fy, Fz sürtünme kuvvetleri arasındaki ilişki sorulmuş. Durmakta olan eğer X cismi ne uygulanıyorsa o zaman burada etkilen sürtünme kuvvetinin değeri F olarak değerlendirilebilir. Y cisminde sürtünme yoktu çünkü hareket ettiren paralel kuvvet olmadığı için buradaki sürtünmenin sıfır olduğu. Z cismini ise şuradaki bunun paralel etkisini buradaki alfa açısı yazılırsa F çarpı sinüs alfa kadarlık bir sürtünmeden bahsedilebilir. Bu durumda ne diyebiliriz? Fx büyüktür. Daha sonra Fz, daha sonra Fy olur. Yani cevabımız B şıkkı. Üçüncü soruya baktığımızda dünyanın kütle çekim ivmesi 9.8 metre bölü saniye kare, Merkür'deki kütle çekim ivmesi ise 3.7 metre bölü saniye kare olsun. Dünya yüzeyinde ağırlığı 98 olan bir cam bardağın Merkür'deki kütlesi ve ağırlığı nedir diye soru sorulmuş. Şimdi ağırlık nedir arkadaşlar? Bu durumda M çarpı dünya için düşünürsek eğer bize ne demiş burada? Eğer ağırlık 98 ise kütleyi bilmiyoruz. Kütle değişmeyen madde miktarı olduğu için 9.8'den dolayı burada kütlenin değeri kaç çıkacaktır? 10 kilogram çıkacaktır. Kütle ne yapmayacak? Her şekilde değişmeyecektir. Bu durumda ben Merkür için düşünürsem M çarpı G Merkür için yazarsak eğer 10 çarpı 3.7'den o zaman Merkür'deki ağırlığımız 37 Newton olarak bulunur. Cevabımız C şıkkı. Dördüncü soruya bakalım. Ay dünyanın etrafında şekildeki gibi eliptik yörüngede dolanmaktadır. Dünya ile Ay arasındaki uzaklık 7 R iken birbirine uyguladığı kütle çekim kuvveti F1, 8 R iken F2, 9 R iken F3 olmaktadır. Buna göre kuvvetler arasındaki ilişki sorulmuş. Şimdi kuvvet neye eşitti? G çarpı M1 M2 bölü R kare diye ifade ediyoruz. O zaman aynı kuvvetlerden dolayı o zaman yarıçap vektörüne göre bakarsak eğer direktmen kuvvetler arasındaki ilişki buluruz. Çünkü G'ler, M'ler sabittir bu durumda. O zaman ne diyoruz burada? Yarıçapı 7 ise eğer sabitlikten dolayı 49. Buradan da ne olur? Karesini alırsak eğer 64. 9'un karesini alırsak 81 olur. En küçük kuvvetimiz F3'tür. En büyük kuvvetimiz ise F1'dir. Bu durumda cevabımız 1, 2, 3, 5 şıkkı olur.
Beşinci soruya baktığımızda yatay bir beton zemin üzerinde durmakta olan 4 kilogram kütleli bir tahta takoz ile yüzey arasındaki statik sürtünme katsayısı 0.4, kinetik sürtünme katsayısı 0.3'tür. Tahta takoza yatay doğrultuda F eşittir 15 Newton'luk bir kuvvet uygulandığında tahta takoza etkileyen sürtünme kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur diye soru sorulmuş. Şimdi burada maksimum değerin statik kuvvetle ilişkisi olduğunu söyleyebiliriz. Yani buradaki ben statik kuvveti yazmak istersem K mg'den dolayı buradaki F S maksimum değer için 0.4 çarpı 4 çarpı 10'dan burada maksimum kuvvetin sürtünme kuvveti 16 Newton olduğu görülür. Eğer durmakta olan cismi harekete getirecek kuvvet statik kuvveti geçen kuvvettir. Yani bu cismi ne yapacaktır? 0. Bu 16'dan sonra ne olacak? Harekete geçmesi ne yapacaktır? Zorlanacaktır. O zaman 15 Newton'luk bir kuvvet bu cismi ne yapabilir? Harekete geçirebilir diyebiliyoruz. O zaman cevabımız C şıkkı olur. Altıncı soruya baktığımızda aşağıdaki olaylardan hangi etki tepki kuvvet çiftine örnek verilebilir? İki pozitif yüklü elektrik yükünün birbirini itmesi, birbirine yakın duran iki mıknatısın birbirini çekmesi, Güneş ile Mars'la birbirine uygulanan kütle çekim kuvveti. Her üçünde de etki tepki kuvvetinden de bahsedebiliriz. O zaman cevabımız E şıkkı olur. Yedinci soruya baktığımızda masa üzerinde durmakta olan şekil 1'deki kitaba yatay doğrultuda F kuvveti etkilendiğinde kitapla masa yüzeyi arasındaki sürtünme kuvvetinin zamana bağlı değişimi şekil 2'de olmaktadır. Buna göre F eşittir 10 olduğuna göre kitap kaç metre bölü saniyelik hızla ivme ile hareket eder diye soru sorulmuş. Şimdi harekete geçen kuvvet kinetik sürtünme kuvvetidir. Bu durumda F net eşittir M çarpı A'dan sürtünme kuvveti etki ettiği için F sürtünme M çarpı A yazmak istersek 10 Newton'luk bir kuvvet dörtlük bir sürtünme ile burada hareket ettiren kuvvet kinetik sürtünme kuvveti olduğu için 4'ü alıyoruz. Buradan ivmeyi bulmak istersek ne olacaktır? 6 Newton olarak 6 metre bölü saniye kare olarak bulunur. Cevabımız D şıkkı. 8. soruya bakalım. Sürtünme kuvveti ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Sürtünme kuvveti sürtünen cisimlerin ısınmasına neden olur. Enerji kaybına neden olur. Sürtünme kuvvetinin günlük yaşamda hiçbir olumlu etkisi yoktur. Vardır. Yani buna çok örnek verilebiliriz. Her zaman harekete zıt yöndedir. Dairesel hareket yapan cisimlerle aynı yönde olduğu için zıt yönde olması her zaman dediği için o da yanlış olacaktır. Cevabımız 1 ve 2 B şıkkı olacaktır. 9. soruya bakalım. Kütleleri M1 ve M2 olan iki gezegenin merkezleri arasında uzaklık D kadar iken birbirine uyguladığı kütle çekim kuvveti F'tir. İki gezegen arasındaki uzaklık D bölü 4 olursa aralarındaki çekim kuvveti kaç olur diye soru sormuş. Şimdi gezegenler arasındaki kuvveti bulmak istersem G çarpı M1 çarpı M2 bölü D kare formülünden Başlangıçta D'ydi ve uzaklığı ben ne yapıyorum? D bölü 4 yapıyorum. Yani son durum için diyelim G çarpı M1 çarpı M2 bölü D kare bölü 16 olacaktır. O zaman 16'yı yukarı atarsak eğer sonucumuz ne olacaktır? 16 F'lik bir değer olacaktır. E şıkkı. 10. soruya baktığımızda insanoğlu bütün tarih boyunca sürtünme kuvvetinin etkisini azaltmak ya da artırmak için birçok tasarımlar yapmıştır. Buna göre aşağıdaki uygulama hangisi sürtünme kuvvetini azaltmaya yönelik bir durum uygulama değildir denilmiş. Odunları tutuşturmak için kibriti çakarak ateş çıkarmak, odun tutuşturmak için kibriti çakarak ateş tutturmak ısıyı artırdığından sürtünme kuvveti de artacaktır. O zaman cevabımız A şıkkı olur. 11. soruya baktığımızda kütleleri sırasıyla 10 kilogram ve 5 kilogram olan X, Y sandıkları sürtünmesi yatay bir masa üzerinde şekildeki gibi birbirine dokunacak biçimde durmaktadır. X sandığına yatay yönde F eşittir 60 Newton'luk kuvvet uygulanarak sistem sabit ivme ile hareket ettiğine göre Y sandığının X sandığına uyguladığı tepki kuvveti kaç Newton'dur diye soru sormuş. Şimdi burada dinamiğin temel yasası neydi? F eşittir M çarpı A'dır. Bu durumda toplam kuvveti yazmak, kütleyi değerlendirirsek eğer toplam kütle 15'tir. İvmemizin değeri bilmiyoruz. 60 Newton'luk bir kuvvet 15'lik bir ivme etkisi altında kalırsa eğer ivmemiz 4 metre bölü saniye kare olacaktır. Y'nin X sandığa uyguladığı tepki kuvveti nasıl değerlendirir? İvme aynı sistem olduğu için değişmeyecektir. O zaman My olarak hesaba katarız. Bu durumda ivmeler de aynıdır. O zaman Y'nin X uyguladığı tepki kuvvetini yazmak istersek 5 çarpı 4'ten o zaman etkilen kuvvet 20 Newton olarak çıkar. Cevabımız B şıkkı. 12. soruya baktığımızda kütlesi mx olan X cismi dinamometre ile ayda tartıldığında ağırlığı 4 Newton geliyor. Kütlesi My olan Y cismi aynı dinamometre dünyada tartıldığında 72 Newton geliyormuş. Ayın çekim ivmesi yerin çekim ivmesinin 1 bölü 6'sı olduğuna göre mx bölü my oranı kaçtır? Şimdi aydaki çekim ivmesini biz G alırsak dünyadaki çekim ivmesi 1 bölü 6'sı ise eğer dünya için ne yapabiliriz? 6G olarak ifade edebiliriz. O zaman G A'nın değerini nasıl buluruz burada? Mx çarpı G'dir. Dünya için düşünürsek My çarpı 6G diye hesaba katılır. Buradan işlemlerimizi yaptığımızda yani burada 4 Newton olarak verilmişse mx çarpı G, aynı şekilde dünyada ise 72 Newton'a ağır dengeliyorsa my çarpı 6G yazarsak bu durumda eşitliğimizi sadeleştirmemizi yaptığımızda mx bölü my oranı 1 bölü 3 çıkacaktır. Cevabımız C şıkkı.